Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Gaddar dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Gaddar bakalım önümüzdeki haftalarda reytinglerinde yükselme devam edebilecek mi yoksa büyük bir düşüş mü yaşayacak? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki de ikinci bölümüyle reytinglerinde yükselme tekrardan başladı arkadaşlar Gaddar dizisinde. Bakalım önümüzdeki haftalarda dizimiz nasıl bir reytinglere ulaşacak? Buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dağhan ailesinden birilerini kaybediyor mu? Babası ölecek mi? Soruları sizlerden çok gelir. Merak etmeyin arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde Dağhan'ın ailesinden hiçbir kimse ölmeyecek. Ama Dağhan evini kaybetme tehlikesi altında kalabilir. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar babasının borçları var ve babasına borçlarına karşılık babasından evinin hipotek istediler. Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde babası zorla da olsa evi vermek zorunda kalacak ve bu olayı da Dağhan çözeceğini düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki haftalarda Dağhan ve babası arasında neler yaşanacak? Efsane sahneler Gaddar'da bizleri bekliyor olacak. Dizimiz hakkında yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.